Selamlar arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Ben şu paketleri falan açtım. Yeni kadrom yaptım. Yeni kadro var yani. eFootball 24'ü geçtik biliyorsunuz sonunda. Az önce de Mazori ile çok güzel bir gol attım. Hem onu göstermek için hem de birazcık maç yapalım. Uzun zamandır video atmıyorum diye kayda gireyim, bir video çekeyim dedim. Şu maç ha, tamam. Önemli anlardan şu Mazori'nin golünü göstermem lazım size. Çok güzel bir gol attım. Önemli anlar. Musiala'yı geç. Mazori'nin o golü göstermem lazım size. Çok iyiydi ya. 49 değil. 62 değil. Hah, bu gol. Şu golün güzelliğine bakar mısınız ya? Çok iyi değil mi? Bence mükemmel bir gol. Şimdi biraz maç yapalım, yok edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi yeni kadromu da size göstereyim. Şundan yapacağım ama etkinliğim var diye ama size de kötü bir, yani çok yüksek derecede gol attığım bir maç sunmak istemediğim için orta seviye alıyorum. Kadromun şu anki hali bu. Neredeyse 2900'e çok az kaldık. Ama daha mesela Haaland falan 100 olmadı. Del Piero 100 olmadı. Musiala 99 olmadı. Casemiro 98, ay, evet 98 olmadı. Barella 98 ya da 99 olmadı. Mbappe 100 olmadı. Çünkü teknik direktörüm Xavi olduğu için. Şimdi maça geçelim. Ay ay. Ay, rakibimiz bulmuş. Ben başka bir şeyle ilgileniyordum o sırada. Rakibimiz kimmiş? Colo Colo. Az önce de kulüpte oradaki görev şey ödüllere bakarken gözüme çarpmıştı. Bütün herkes yukarı bakıyor. Tamam. Şu formamızı da kırmızı ve siyah seçelim. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlayacak. Sırf size güzel bir maç sunmak için, şu bir de şunu yapmak için şey yapıyorum. Orta seviyeye aldım, gördünüz gözünüz önünde. Zaten şimdi botun oynayışından da anlarsınız. Umarım yenilmem. Ama yenileceğimi de düşünmüyorum ya. O kadar da fazla değildir. Haaland. Vur. Ulan be Haaland ya. Bir topa müdahale edemedim. Kornerimizi kullanalım. Şöyle. Mbappe. Fol. <laughs> Hadi be, bas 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 bas. Koş Del Piero.
Mazraoui. Konde. Benjamin Pavard. Musiala hadi lan. Musiala. At. Pavard. Hadi. Haaland. Vur lan Musiala. Oynayamıyoruz ya düzgünce. Ya şaka gibi. Oynayamıyoruz. Barella ile ortamızı yine şöyle yapalım. Hadi be Mbappe. Bu sefer at. Haaland. Yetişemedik Haaland. Pavard. Pavard vurdu kafayı Barella. Barella hadi. Haaland. Of çok doldurdum ya. Kafa vursun diye çok doldurayım dedim. Olmadı. Ay, dakikalar 13. Videonun kaydı süresi 4. Oyda hadi hadi hadi. Faul yapmışız. Gil ile rakibimiz kullanacak şimdi serbest vuruşu. Burada kafayı var onlar da. Koşun. Hadi Mbappe be. Hadi Haaland. Kaleci önde filan da değil. Hadi Haaland be. Uf. Musiala. Bir de eFootball 24'te oyuncu
Ekmek var mı?
Bir de dükkandayım şu anda yani ses olduğu için yani dükkandayım, fazla böyle ses olabilir, konuşamıyorum. Yani dükkanda olduğum için sesler gelebilir. Siz kafaya takmayın. Casemiro hadi be gol. Ah be. Orta zorluğu alınca gol atamıyorum. Şaka mısın oyun ya? Hadi bakalım. Kaleci hızlıca kullansın. Hadi Marquinhos vur kafayı. Bravo. Haaland sen de vur. Del Piero at. Musiala at. Haaland çek. Ay at. Ve Mbappe. İşte bu. Mbappe. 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 Dakika 28'de golü buluyoruz. Hadi aldık. At. Hadi Haaland. Of. Haaland. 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 Di di Dakika 31'de golü buluyoruz. Barella. Haaland'a doğru nefis top. Erling. Haaland. Uf. Kalecinin müdahalesi yeterli kalmadı. Bir saniye arkadaşlar. Babaanne.
Evet arkadaşlar, maça devam edebiliriz. Öyle de devam edebilirdim ama öyle yapmamaya karar verdim. Bu arada çok güzel vurduk bence. Kaleci çok güzel kurtardı. Hadi koşalım. Hadi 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 hadi, koş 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 koş. Casemiro. Casemiro da çok beğendim ya. Hem Casemiro hem Musiala'yı hem Mazraoui'yi falan hepsini çok beğendim bana çıkanları. Oo. Ve kırmızı kart çıkmasın. Oh, iyi. Kırmızı kart çıkmadığı için şanslıyız. Çünkü topu kaymak istedim ben. Sonra bir anda adama kaydık yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar, Türkiye Ermenistan maçı kaç kaç biter yorumlara bekliyorum. Ve kim kazanır onu da bekliyorum. Bence biz bir farklı böyle 1-0, 2-1 falan alacağız diyorum. Ya da 3-2 falan. Ama son dakika golüyle alacağız diyorum. O dibi. Mbappe. <gasps> Hayır, direkt olmaz. Kabul etmiyorum ben artık direkler arkadaşlar. O kaydı açtığım maçta bir olay oldu bak. Top şuradaki direkten döndü. Şu direğe sekti, top şöyle gitti. Mbappe de mal gibi topukla vurdu ve atamadık onu da. O şekilde. Kaleye vuracağım. Zaten ilk yarı bitti bitiyor. Yanlışlıkla Musiala'yı seçtim. Ay, bizim top. Sanırım yok baba. Baba videodayım, haberin olsun. Hadi ama. Baba. Videodayım, haberin olsun. Tamam. Evet, ilk yarı 3-0 bitti. Tek başımıza oynadık yani, hiç orta seviye gibi değil. Arkadaki sesleri boş verin arkadaşlar. Koş lan koş. Koş. Hadi Casemiro be. Alalım şu topu. Benjamin Pavard. Del Piero. Hadi Del Piero. Oh be, yakındı. Yakındı. Cortez şimdi rakibimizin kalecisi. Hadi Marquinhos. Mazraoui. Mbappe.
Bu arada arkadaşlar, şu partner kulüplerdeki paketten kimi çıkardınız? Yorumlara bekliyorum. Ve çıkardığınız oyuncuyu hiç denediniz mi? Denediyseniz nasıl buldunuz? Yorumlara bekliyorum ve orta seviyeye alınca gol de yiyormuşuz.
Alo.
Sanırım kendim oynarken ilk defa bota karşı gol yedim. Efsane moddaki bot hariç. Haaland, Haaland, ha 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 Haaland. Hey. Basit ya. Hadi bakalım Haaland. Pazes. Del ama hakem. Hakem saçma sapan kararlar veriyorsun ya. Bu arada arkadaşlar, şu siz Carlos'un, Nesta'nın ve Oliver Kahn'ın olduğu paketten güzel bir futbolcu çıkardınız mı? Ya da renkli bir oyuncu çıkardınız mı? Yorumlara bekliyorum. Ben tablette en düşük seviyeli renkli oyuncu çıkardım. Şu İsveç milli takımı ya da İsviçre milli takımı sol beki, yok sağ beki. Onu çıkardım. Yani şu ana kadar ama daha hiç denemedim. Yani denemeyi düşünüyorum ama yarın. Bir de siz bu Hakan Çalhanoğlu acaba niye milli takımda kötü oynuyor? Yorumlarınızı bekliyorum, videonun yorumlarına. Sizin kendi yorumlarınızı bekliyorum. Haaland ve gol. Of. Çok güzel gol. Bota karşı yani fazla gol fazla kolay gol göstermek istemiyorum dedim. 5 gol attım. 1 gol yedim. Hadi lan. 6 geldi mi? Gelmedi.
Efendim ablam?
Cortez.
Yok ablam. Kalktı ya onlar.
Evet, Cortez.
Yok yok ablam. Yok.
Olados. Hadi alırız. Konde.
Mentolü.
Haaland. Mbappe. Hadi Mbappe ya. Tamam, dışarıda taşmasın. Oy. Fazla gol göstermek istemiyorum dedim. Böyle rekabetli maç olsun dedim size de. Yani şu anda hiçbir rekabet yok ya. Tek başıma oynuyorum. Hiç iyi olmadı bu ya. Video güzel olmadı. Del Piero. Güzel gol de atamadım. Sorun o.
Oğlum. Şurada. Senin paşa.
Bilmem. Ortaya başlattı. Hadi vur Marquinhos. Vur Messi lan. Küçücük boyunda kafayı da vurdun mu? Vuramadın ama olsun. Messi. <gasps> Sol ayakla vurdu mu Messi? Bir saniye. Bir şeye bakmam lazım. Messi. Tıkla. Geç.
Buradan mıydı? Yok. Buradan da. Zayıf ayak yeteneği yüksek, evet. Bundan bu kadar. Ondan dolayı bu kadar güzel vurmuş. Kaleci de çok güzel çıkardı. Ama Messi sağ ayakla nefis vurdu. Hadi bakalım. Ankaralı'yla topun başındayız. Ankaralı Messi. Marquinhos. Aa. İnsan bir uçan kafa vurur. Marquinhos. Neyse. Bu arada şu anda 4-2-1-3 oynuyorum da normalde 3-3-1-3 oynuyorum biliyorsunuz. Konde vur kafayı. Casemiro. Hadi. Del Piero. Del Piero'yu da vuramadık. Çok kötü. Cortez. Cortez. Jules Koundé. Messi. Lewandowski. Lewandowski ile güzel vuramadık. Bu arada rakip de Upaza oyuna giriyor. Cortez, hadi bakalım. Keşke bir de oyuna şu kariyer modu gelseydi ya da efsane oldu ya da kariyer modu. Del Piero, Messi, Del Piero. Hadi lan. Bir şey denedim. Denemez olaydım. Hadi koş koş. Saat. Hadi Mbappe. Mane ya, ne yapıyorsun? Saat. Upaza. Peves. Casemiro. Top bizde değil. Top bizde kalmadı. Marquinhos'u da aldık. Mane. Mane.
Yiyeceksen bas ol.
Oregas.
Kendime sorarım zaten.
Ha.
Sana soruyorum.
Aa, yemeyeceksin oğlum. Demek ki ne ben basmadım
Evet, maç böyle bitti. Şu 3 tane 10 binlik şeyi almam lazım benim.
Yok oğlum, bu kadar da insanı bayar.
Yeme.
Yok, zaten video çekiyorum ya daha. Şu görevi tamamlayana kadar video bitmeyecek. Hah, evet. Bu maçla beraber görev bitiyor. Sonra bir de belki online maç yaparım. Bir de gerçek bir adama karşı nasıl oynadığımı gösteririm size.
Atletico Mineiro. Bu şekilde bakmaya gerek yok. Şöyle. Bunlar bunu giysin, biz bunu giyelim. Hep siyah formamızı giyiyorum. Neden? Çünkü çok güzel. Zaten en sevdiğim, belki de gelmiş geçmiş gördüğüm en iyi formalardan biri bizim bu formamız. Bu arada
Ayağını çek.
arkadaşlar bu arada haftaya oynanacak Trabzon Beşiktaş derbisi kaç kaç olur? Tahmininizi yorumlara yine bekliyorum.
Bana da 5 tane canım abi.
Alırız be. Alamayız be. What the? Bravo Barella. Del Piero. Offside yok mu? Aa, yok. Gol. Gol gol gol. Haaland. Basit golleri seviyorum. Koşun. Hadi hadi hadi.
Abi ne biliyor musun? Ne kadar oldu? Lira fiyat.
Hadi Mazori vur omuzu be.
Annem biliyordur ya.
Haaland sen niye bu kadar geridesin?
47 mi oldu?
Fırsatçı golcüsün. Geriye gelen forvet değilsin ki.
42 herhalde değil mi o? 42 de ya. 47.
Haaland niye dokunuyorsun ya? Bas. Hadi hadi. Pavon ne ya? Pavon diye isim mi olur? Aman aman aman. Pedrinho. Oh defansımız. Barella. Del Piero. Haaland. Basit golleri seviyorum dedim. Böyle de gol. <laughs> Aşırtma yapayım dedim. Atamadım. Biraz şova girdim. Öndeyim diye. Olmadı. Hadi bakalım. Şöyle bir orta yapalım. Oy, oyuncu niye seçmedi ya? Pavon. Hadi ya of. Everson. Everson da Brezilyalıydı sanırım. Pavard. Burada duracaksın. Koş koş koş. Pavard koş lan. Haaland vur omuzunu ya. Evet.
Efendim abi.
Everson.
Tamam.
Emerson.
Tamam.
Pedrinho. Otavio. Paulinho.
Tamam abi.
Şimdi Konze. Mbappe.
Hmm.
Hadi Ulan Mbappe ya.
Tamam abi. Tamam abi. Hadi görüşürüz. Tamam.
Ben takımı böyle ileri çekmemişim. Mariano'ya kaydık. Barella.
Şu Mbappe'nin falan yüzünü iyi yaptılar da. Haaland, Barella filan. Bunlarınki de güzel olması lazımdı ya. Düzgün olması lazım. Koş Haaland. Edmilson, Gonze. Hadi Musiala be. O Del Piero koşmadı ama. Şimdi koştu Del Piero. Çok doldurdum. No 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 no. No. No.
Efendim?
Hadi koş koş koş.
Sağ ol abi.
Jemerson.
Hangi düğündesin?
Kese Casemiro.
Hangi fildesin? Tamam.
Kase kase Casemiro.
Tamamdır.
Kase Casemiro.
90 180 275.
Kase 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 Casemiro.
Hadi görüşürüz, eyvallah.
Marquinhos.
Tamam.
Del Piero. Hadi be Del Piero. Ulan be. Mbappe. Hadi. Çek sana yap ortanı.
Görüşürüz abi.
Ne oluyor lan? Koş Pavon. Tamam. Oy oy. Hadi Del Piero. Bravo. Del Piero. Del. Tam o Edmilson'u da ben o adamı geçtikten sonra vuracaktım plaseyi. Olmadı. Alan kardeş.
Domateslerin hesabı aldığını.
Pavard.
Arkasında soğuk var yiyor.
Edmilson. Alırız bu ama anam anam anam. Barella. Mbappe.
Tabii.
Attımının basımını tuta Kylian Mbappe. Hadi Haaland be. Çok yavaş oldu. Pavon. Ben daha bir tane gol atabildim şu Atletico Mineiro'ya ya. Koş lan. Yemeyelim şimdi bir de. Kon. Aman hayır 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 no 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 vey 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 vey.
Mahmut.
Hadi koş lan.
Allah ne verdiyse yazdırıyor artık. İki tane göbek yüzlük.
Oh.
İki tane sigara aldım.
Tek başıma oynadım. Toplu oynama onda olabilir ama şutla falan her şeyde değil.
Gökhan'a söyletti Ne zaman ödedik kız?
Evet.
Ne zaman alıyor maaş?
Güzel. Bu arada şey girmiş. Lewandowski. Lewandowski direkt.
Kaç milyon almışsın zaten.
Uy, yapma be.
Gideni vermedi.
Yapma be.
Bir de senin bildiğin varmış.
Yazmış sonu.
Casemiro, Casemiro. Çok kötü vurdu Casemiro. Ne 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 ne.
Sıcak mıdır nedir? Çocuğun adını salak borcunu ödedi.
Kase kase Casemiro.
Böyle mi?
Yine alırız basın.
Çocuk aldım. Bugün dedi gece yatar maaş dedi.
Hadi
İyi senin IBAN var.
Rana.
Gökhan abi verdi dedi.
Pavon. Pavard alırız.
Çocuk dediği gibi gece atmış.
Musiala. Jemerson. Hadi be hadi koş koş koş.
2000.
Pedrinho. Alan Kardeş.
2800.
Alan Kardeş. Barella Leva'ya. Lewandowski ya. Ben çok açtım. Jemerson. Julian Arana. Kendi oyuncumuza kaydık. Sonra bizim kaydığımız oyuncu diğer oyuncuyu düşürdü ama Casemiro'ya sarı kart çıktı. Çok saçma. Hem de fazlasıyla.
Şu ıslak pro adam vardı ya. Veli abim ne?
Ne abi?
Veli abim ne var ya şu ıslak prolar.
Evet abi.
Ne içiyordu amma ya?
Abi elimizde şu an hiçbir şey olmadığı için normalde çikolata içiyor adam. Elimizde hiçbir şey olmadığı için ne götürsen onu içiyor.
Lewandowski.
Alıyor değil mi hepsini?
Alıyor alıyor. En son bal vardı. Bal verdim. O da bitti. Böğürtlen çok var elimizde zaten. Böğürtlen verdi hiç olmadı ya.
Tamam. Alıyorum ondan merak ettim de böğürtlenini.
Ne?
Arana.
Böğürtleni alacak mı ondan merak ettim de.
Alır alır ya bir şey olmaz. Abi elimizde yok dedim.
Neuer.
Geçen ne getirsen getir fark etmez dedim.
Tamam.
Mbappe Del Piero Del Piero.
Rakı da istedi mi?
70 lira gold.
Tamam bayağı da çok kendileri getiriyor. Takviyesini alıyorlar bizden.
Hmm.
İyi bu sefer şey yaptılar.
Koş.
Aynen.
O ekip iyi ya. Canavar onlar.
Paulinho.
Hmm.
Casemiro bravo.
Gideceğim şimdi.
Şeyinde o
Dur şöyle geriye dönelim.
Mehmet Kraftwerk'ten.
Neuer'le asist yapmak istiyorum.
Hmm. Tamam.
Her gördüğünde beni Kraftwerk deyip duruyor zaten.
Hop.
<laughs> Tamam.
Tamam hadi görüşürüz
Neyse
Hadi görüşürüz.
abi.
boşver vazgeçtim Neuer'le asist.
Tamam.
Pavard. Lewandowski.
Ben de senin sorun yok.
Oha çok vurduk.
Vahşiyetin ama diye falan.
Çok çok çok.
Nasıl
Happy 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 happy.
Benim sorun yok.
Bu arada Heron.
Ne ettiysem ben bu Ben ile sorun.
Neyse işte oyuna girdi. Bize de Messi girmiş. Messi yedekte mi?
Merve doldurmasa yani bu kadar doldurmasa.
Messi yedekteymiş. Son Hyoshin Gyo Mino Mio gelmiş bizde de. Bir de. Son da bu arada fırsatçı oyuncu olarak gelmiş.
Merve'nin yanında bir şey yap, bir şey etmez ama.
Koş.
Merve'nin yanında normal. Merve de normal bana.
Hadi be Pavard.
Bu yalnız ben burada bana burada yapacağım.
Neuer hadi. Leva. Son Hyoshin Mio Mino Mio Ming.
Başka kimse yok.
Lewandowski. Lewandowski niye direkt vuruyorsun sen ya? Lewandowski yani iki kere direkt vurdun ya. Al offside'a düşmüşsün bir de.
Of. Bu arada ben şey yapmayacağım. Gerçek adama karşı belki video yarın gelebilir. Ama bugün gelmeyecek. Onu size söyleyeyim. Conte hadi lan. Conte. Acaba kaleye mi dönsem? Full kalede mi beklesem? Top. Yok ya, düzgünce oynayayım. Hadi koş koş. Mbappe. Fresia. Esetia. Garcia. Mbappe. Wiwa. Hadi lan. Oh. Hadi Marquinhos koş. Koş. Casemiro. Lewandowski. Lewandowski. Son Heung-min Sonra da doğru düzgün top gelmedi. Ben anlamadım. Yani Neuer. Heh. Son. Hadi sonunda gol atalım. Neuer'le asist yapmış olurum. Jemerson ya of. Jemerson'un sekti o top değil mi? Oh tamam. Onun göğsünden sekmiş. Nicolo Barella. Barella, ay Pavard. Mbappe. Oy. Nasıl gol olmaz ya? Heh, maç bitti. Evet. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.